Oğlakları da çağır bakalım. Oğlakları da alıştır. Bulursan.
Bunlar da geliyor. Bunlar da geldi ya.
<laughs> Al. Hazır vere.
He?
Al hazır vere. Video çekiyorsun ya.
Ee.
<laughs> Oğlakları da şöyle beslerken koyuyor.
Sarı kız, sarı kız. Gel, gel, gel. Sarı kız gel.
Keçi gel, keçi gel dedik mi hepsi gelir.
He?
Keçi gel, keçi gel dedik mi hepsi gelir.
Geç gel, geç gel. Geç gel, geç gel.
Bana bakıyor bana. Bana değil, arkanda çağıran arkanda lan.
Gel, gel, gel.
Ha bak geliyor.
Geç kız gel.
Keçi kız. <laughs> Keçi kız gel. <laughs> Keçi kız. Oğlak kız.
Bak, bak.
<laughs>
Çok gidin amına.
Kız alıştı tabii. Be beleşçi.
Sen çok gidin var ha.
Sen keçi gel, keçi gel desin öteki ne de gelir.
Geç gel, geç gel, geç gel.
Aha bak sarı bakıyor, gel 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 de.
Geç gel, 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 gel. Gel, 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 gel.
He.
Gel, gel.
He.
Gel, gel, gel. Geç gel, geç gel. Gel, gel, gel. Gel kızım bakayım bir.
<laughs>
Gel, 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 gel.
Öbür taraftan ne dolan da önlerine geç, önlerine.
Gel, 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 gel. Gel, gel. Dur. Ne oldu bu ya?
Oğlak gelmiyor mu?
Bakmıyor bu.
O öyle zaten. O efedir. Erkek olduğundan mıdır nedir? O fazla yüz göz olmuyor.
Geç gel, geç gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Geç gel, geç gel. Dur lan beyaz, sen bir dur lan.
<laughs>
Amına koydum, hepsini gidin gidin ya.
Azıcık oğlağı alıştıracağız diye.
Oğlağı alıştıralım. Dur, dur.
<laughs> Şimdi onu kovaladık mı öteki nerede kaçar?
Gel. Gel kızım bakayım.
<laughs> Ondan cesaretten geliyordu zaten.
Ee. Keçi gel, keçi gel, gel.
Tek direkt. Şu Ela'yı çağır bakalım. Ela gelecek mi?
Gel, gel. Gel buraya. Amına koydum inatçı keçileri.
<laughs> La hazır buldular yerde onlar gale.
Ee. Keçi gel, keçi gel, keçi gel.
<laughs>
Gel, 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 gel. Gel kızım bakayım bir gel.
Arkadan gidince kovalıyorsun anlıyorsun da.
Gel.
Kovalıyorsun anlıyorlar. Arkalarından yürütüyorsun ya.
Gel, gel. Gel, gel. Keçi gel, keçi gel. Gel, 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 gel. He.
Sen ak kızdan alıştın boş ver.
He.
<laughs> Vallahi kendi bilir de gelen yiyor. En akıllı o.
Yok kızım başka yok. Yok başka yok.
<laughs> Seviyor galiba, ne yapsın yoksa da.
Kınalı ot yemeye geçti galiba.
He.
Şeyden doymuş. Goba.
Sürü, sürüyü kapatan mı galiba?
Kapadım.
Anca toparlar şimdi yüz tane keçi.
Kim? Yok. <laughs> Ne yüz abi? Yüzden fazladır. <laughs>
yüz elli tane var herhalde.
Sen beş tane gözüktüğüne bakma. O ön gözüken.
Hay şöyle ee, on tane keçi çok diyorlar bana biliyor musun?
<laughs> Evet.
Evdekiler. Ben diyorum on tane keçiden ne olacak amına koyayım?
Millet yüz iki yüz tane besliyor.
Vallahi billahi.
Al sigara. Dur dur. Ne zaten bakma abi ağaçtan çıkası kadar yavaş. Ondan sonra yolu bir tut lan koştur koştur giderler. Şimdi gobak yiyoruz diye yavaş yavaş gidiyorlar.
Gel. Gel. Gel, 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 gel. Gel, bakalım, gel.
Siz Akkız'la anlaştınız ya. <laughs> Seviyor galiba. Boşa gitmesin hayvan.
Gel, gel, gel. Keçi gel, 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 gel. Böyle alıştıracağım bunları peşinden gelmesi lazım.
<laughs> O zaman da yayılmayı bırakıyorlar. Sırf gari sana bakıyorlar. Ben gittim ve onlar da arkamdan geliyor. Ben onu istemiyorum. Onlar burada kendi yayılsın, ben orada işlenen diye. O yüzden fazla şey alıştırmıyorum bana. Bu sefer yayılmayı bırakıp da benim peşimde dönüyorlar galiba. İyi bir şey verecek diye. Arpa versin, buğday versin, yem versin. De hayvanlar zaten tokmuş ya. Saman yemişler o ya. Acaba babam bir şey de mi atıverdi, ne yaptı? Bence samandandır bu kadar karın. Baksana.
Belki hamile amına koyayım, nereden bileyim.
Ya daha hamilesi de üç beş günlüktür ya. O kadar zamanları olmamıştır ya.